Test yetmiş altı soru bir. A N geometrik dizi olmak üzere A beş bölü A iki eşittir yirmi yedi, A on eşittir on beş eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre A dokuz artı A on bir toplamı kaçtır? Öncelikle A beş bölü A ikiyi yazalım. A beş A iki çarpı R küp diye de yazılabilir. Bölü A iki vardı. A ikiler sadeleşti. Buradan R küp yirmi yediye eşitmiş. O zaman R'yi de buradan üç bulmuş olduk. A on eşittir on beş eşitliği sağlanıyordu. O zaman A dokuzu biz A on şeklinde yazalım. A dokuz eşittir A on bölü R dersek buradan A dokuzu bulmuş oluruz. O zaman A on on beşti, R üçtü. Buradan A dokuz beş gelmiş oldu. Şimdi A on bir yazalım şuraya. A on biri de A on cinsinden yazdığımızda o da A on çarpı R diye yazılır. Bu da on beş çarpı R'miz de üçtü. kırk beşe eşit oldu. beş ile de kırk beşi topladığımızda cevabı elli buluruz. A şıkkı. Soru iki. Şekilde verilen bilekliğin üzerinde bulunan boncuklara kırmızı boncuktan pembe boncuğa doğru geometrik bir dizinin ardışık dört terimi yazılıyor. Buna göre sarı ve pembe boncuğa yazılan sayıların toplamı kaç olur? Bizim A birimiz kırmızı boncuk olsun. A birimiz onmuş. A iki de yeşil boncuktu. A iki yirmiymiş. O zaman A ikiyi biz A bir cinsinden yazarsak burası A bir çarpı R gelir. A birimiz de ondu. R'yi buradan iki bulmuş olduk. O zaman A üçü ve A dördü de şöyle yazalım. A bir cinsinden yazalım. A üç buradan A bir çarpı R kare gelir. A dört de A bir çarpı R küp gelmiş olur. O zaman bizim A üçümüz ne geliyor buradan? on çarpı dörtten kırk geldi. A dördümüz de on çarpı sekizden seksen gelmiş oldu. Bizden A üç ve A dördün toplamını istiyordu. O zaman kırk artı seksenden cevabı yüz yirmi bulduk. C şıkkı. Soru üç. Genel terimi A n eşittir üç üzeri n eksi iki olarak verilen bir geometrik dizinin ortak çarpanı ile beşinci teriminin çarpanı kaçtır? Öncelikle A biri bir yazalım. A bir ne geliyor buradan? üç üzeri bir eksi ikiden üç üzeri eksi bir geldi.
A ikiyi yazalım. A ikide üç üzeri iki eksi ikiden üç üzeri sıfır gelmiş oldu. A üçte üç üzeri üç eksi ikiden üç üzeri bir gelmiş oldu. O zaman her seferinde üç katına çıkıyormuş. Demek ki bizim R'miz buradan üçmüş. Onu anladık. Şimdi A beşi bulalım. A beş eşittir dedik. N gördüğümüz yere beş yazıyoruz. Buradan üç üzeri beş eksi ikiden de üç gelmiş oldu. O da yirmi yediye eşittir. Bize ortak çarpanı ile beşinci teriminin çarpımını istiyordu. O zaman yirmi yedi çarpı üçten de seksen bir bulduk. Cevap B şıkkı. Soru dört. A n eşittir beş bölü üç virgül beş virgül x virgül y dizisi sonlu geometrik dizi olmak üzere B n eşittir x, y, z sonlu aritmetik dizisinin terimleri toplamı kaçtır? Öncelikle burada ilk terim beş bölü üçmüş. O beşe çıkmış. O zaman her seferinde çarpı üç oluyormuş. Demek ki buradan beş çarpı üçten x'i on beş buluruz. Y'yi de böylece on beş çarpı üçten kırk beş bulmuş oluruz. O zaman şimdi B n aritmetik dizisini yazalım. İlk terimi x'miş. O zaman on beş dedik. Virgül kırk beş oldu. Bu da her seferinde aritmetik dizi olduğu için otuz artıyormuş. O zaman üçüncü terim de buradan yani z ne gelmiş olur? yetmiş beş gelmiş olur. Terimleri toplamını istiyordu bizden. on beş artı kırk beş artı yetmiş beşten de yüz otuz beş gelir. Cevap D şıkkı. Soru beş. A n pozitif terimli geometrik dizi olmak üzere A yedi çarpı A üç eşittir A dört çarpı A x eşitliği veriliyor. Buna göre x kaçtır? Bunların hepsini A bir cinsinden yazalım önce. A yediyi A bir çarpı R üzeri altı diye yazarız. A üçü A bir çarpı R kare diye yazarız. A dördü A bir çarpı R küp diye yazarız. Bir de zaten A biri de, ay, A x'i de A bir çarpı R üzeri x eksi bir diye yazarız. O zaman buradaki A birler sadeleşir. Geriye de ne kalmış oldu? R üzeri sekiz eşittir R üzeri üstlerini topladığımızda buradan x artı iki kalmış oldu. sekizi de o zaman x artı ikiye eşitleyeceğiz. X'i de buradan altı bulduk. Cevap C şıkkı.
Soru altı. A n pozitif terimli geometrik dizi ve R dizinin ortak çarpanı olmak üzere A iki eşittir üç R, A dört eşittir yirmi dört olduğuna göre A sekiz bölü A yedi oranı kaçtır? Öncelikle bizden isteneni bir yazalım. A sekizi A yedi çarpı R diye yazabiliriz. Bölü A yedi vardı. A yediler sadeleşti. Demek ki bizden R isteniliyormuş. O zaman buraya baktık. A dördü A iki cinsinden yazalım. A dört A iki çarpı R kare diye yazılabilir. O da yirmi dörde eşitti. A ikimiz de bizim üç R'ydi. Ne gelmiş oldu buradan? üç R küp eşittir yirmi dört geldi. Her tarafı üçe bölelim. R küp buradan sekiz oldu. R'yi de böylece iki bulmuş olduk. Cevap E şıkkı.